Merhaba arkadaşlar, ben Görkem Kahraman, namı diğer Görkem Destek. Ben TeamSpeak TR TK'nın destek ekibindenim. Karşınızda TR TeamSpeak 3 TR TK. Bugün size ne öğreteceğiz? TeamSpeak'te Spacer. Öncelikle normal bir Spacer yaratıyoruz. Bu Spacer 0. Namı diğer normal Spacer. Şimdi mesela buna denemeye yazdığımız anda bu sağda, solda pardon, solda gördüğünüz normal bir spacer olacak.
Channel created.
Bunu editleyip bunu CS yaptığımız anda CS spacer bu ortaya gelecektir.
Channel edited.
Sonra bir daha editlediğimiz zaman bu CS'yi kaldırdığımız zaman buraya 0 değil ama herhangi bir rakam koyduğumuz zaman ve bunu silip yerine mesela bunu koyarsak gördüğünüz gibi
Channel edited.
aynı şeyden sürekli tekrarlayacaktır. Bunu deneyebilirsiniz kendi TS'niz varsa. Klasik bir şeydir. Çoğu TS bunu iyi amaçla kullanır. Mesela şu şekilde yaparlar.
Channel edited.
Pardon, yanlış yaptım, özür dilerim. Hemen yapıyoruz. CS diyorum. Spacer 1 yazıp başına da yıldız koyduğumuz anda, bunu da boş açtığımız anda mesela böyle bir şey olabilir.
Channel edited.
Böyle bir şey olabilir. Bunu ben kullanırım.
Channel edited.
Mesela gördüğünüz gibi. Sonra buradan gelip mesela create a spacer dediğimiz zaman CS spacer Wolf Team yazalım mesela. Örnek olarak bunlar ki aynısı olduğu için o yapamadım.
Error.
Tekrardan buraya CS yazıp mesela point blank yazalım.
Channel created.
Gördüğünüz gibi point blank yazdık. Sonra bir daha bunun üstüne create a spacer deyip spacer 0. Şunu da şöyle yaptığımız zaman şunu da böyle yapalım, güzel olsun. Zaman şöyle yaparsak bir de mesela böyle yaptığımız zaman
Channel created.
değişik bir görüntü olacaktır. Ya da şöyle yaptığımız zaman, özür dilerim ben yanlış yaptım. Doğru mu yaptım? Doğru yaptım. Evet, doğru yapmışım. Bir de şöyle deneyebiliriz.
Channel edited.
Böyle değişik tarzda şeyler yapabilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış. Artık ne diyeyim size, kolay gelsin.
Muted.
Hepinize kolay gelsin. Benden bu kadar. Görkem Destek. Sitemizi takip edin.